Maximum Gaming'in YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Christopher Tombalık Makarna Willikens ve bugün yanımda Galatasaray Espor'un Zula takımından Faruk Can yani Maxic ve League of Legends takımından Onurcan yani Ragner var. Canların mücadelesini izleyeceğiz. Nasılsınız öncelikle onu sorayım. Nasıl gidiyor Faruk, senden başlayalım.
İyiyim, teşekkürler. Süper gidiyor. Şu anda halihazırda birlikteyiz. Onun finallerini bekliyoruz. Öyle Galatasaray'ımızı temsil ediyoruz.
Onur, senin nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Hâlihazırda bir lig yok. Sağ sol takılıyorum. <chuckles>
<chuckles> Evet, şu an sezon arası dönemdeyiz tabii. Senin için çok daha boş bir andayız.
Aynen.
Peki bugün ne yapacağız? Ee, onu hemen sizlere ileteyim. Bugün ne kadar biliyorsun challenge yapacağız. Yani ben size sorular soracağım. Normal gaming dünyasından sorular soracağım. Hatta bir tane de sizin oynadığınız oyunlardan soru soracağım. Toplamda dokuz tane sorumuz var her ikiniz için de. Ve bu on sekiz soru sonunda daha çok soru bilen taraf kazanacak. Kim daha iddialı onu bir öğreneyim.
Okay.
Yani çünkü aranızda ufak bir arkadaşça rekabet olduğunu da biliyorum.
Ya Onur'un bana karşı win alması biraz zor ama göreceğiz.
Ya, bu her şeyle ilgileniyor yani. Türk dizilerini bile izliyor televizyondan hâlâ.
<chuckles>
O yüzden her şeyi bildiğini düşünüyorum. Ben sadece LoL ve Valorant o yüzden bakalım.
<chuckles> O zaman bakalım.
<chuckles>
İlk olarak, eee, Faruk seninle başlıyorum. Counter Strike bir beşte beş ve bire bastıktan sonra aldığın silahın mermi sayısı kaçtır?
elli. elli ya da altmış diye biliyorum. elli diyorum.
elli mi diyorsun?
Evet.
Onur, sen biliyor musun bu sorunun cevabını? Bilmiyorsun.
<chuckles> Direkt hayır.
Peki. yüz olacaktı. yüz olacaktı. Maalesef.
O kadar yüksek miydi ya?
Yanlış. Yani o kadar yüksekti evet. Yani beş bir, beş bir aldım diye hatta dile getirilirdi. Oynamışındır Counter Strike diye tahmin ediyorum. Bol bol.
Evet evet oynadım da yani şimdi bayağı üstünden zaman geçtiği için hatırlayamıyorum.
Çok geçti ya. Çok geçti evet gerçekten. Bu ufak bir zor soruyla başladık. Bence toparlayacaksın ileride. Onur, senin sorun.
Hı hı.
FIFA yirmi oyuncu reytinglerinde Messi ve Ronaldo'dan sonra en yüksek reytinge sahip oyuncu hangisidir?
Hiç FIFA oynamadım bu arada. <chuckles> Aklıma isim bile gelmiyor.
Yani normal dünya yıldızlarını, normal dünya yıldızlarını düşün.
Neymar diyorum, sallıyorum.
İnanılmaz salladın. Gerçekten daha iyi sallama olamazdı. Doğru cevap Neymar'dı. <chuckles>
Şans benden yana galiba.
Faruk, ne diyorsun buna? Yani?
Ya bilmiyorum, Onur biraz şanslı zaten.
Tabii.
Hadi bu soruda böyle olsun da bir dahaki sorularda öyle yırtamayacak bence.
Önümüzdeki soru yine FIFA'dan. Faruk sana geliyor bu sefer. FIFA yirmide en yüksek reytinge sahip defans oyuncusu kimdir?
Benim de öyle FIFA ile çok fazla alakam yok ama ben de sallayayım. Belki Onur gibi tutar. Ya çok kararsız kaldım iki üç tane isim hakkında ama.
Yani şöyle söyleyeyim sana, son dönemde, yani son böyle bir yılda belki de En çok adı geçen defans oyuncusu bu adam. Bir tane bildiğin defans oyuncusu söyle, adını en çok duyduğun.
Evet.
Belki o çıkar.
Puyol diyeceğim ya. Belki o çıkar.
Puyol oynamıyor şu an ama Puyol'u geçtik. Puyol oynamıyor.
İşte ben o- onu ben o kadar eskiyim yani. Yok, tahminim yok cidden.
Peki. Van Dijk.
Van Dijk. Yok.
Şu an Liverpool'un defansı.
Bilmiyorum, daha ilk defa yani öyle
Bilmiyor musun?
<chuckles> Üzülmedi. <chuckles>
Üzülmedi, evet.
üzülmedim onun için.
Düşün ki dünyanın en büyük ödüllerini alması konuşulan, onlara aday olan bir isimden bahsediyoruz. Liverpool'un defans oyuncusu Virgil van Dijk. Hatta geçtiğimiz günlerde sakatlandı maalesef. ikide sıfır. O zaman geçiyorum. Senin sorunu Onur.
Tabii.
N B A iki bin yirmide en yüksek reytinge sahip oyuncu kim?
LeBron.
Son kararın mı?
Eskilerden de var mı böyle? Yoksa?
Sana, sana bir şey diyeyim mi? Yok hayır. Güncel, e, aktif oyunculardan ama ben sana bir şey diyeyim. İkinci kez cevap versen bile bilemezsin bunu bence. James, James Harden doğru cevap bu arada.
Hımm.
Yani, e, bence çok kolay tahmin edilebilecek bir soru değildi bu. Geçiyorum Faruk'un sorusuna. Solid Snake hangi oyunun efsane karakteridir?
Okey. Bir daha bir daha söyler misiniz?
Solid Snake.
Bunda da pasım ya. Ben bayağı kötü gidiyor ilerliyorum herhalde. Yok. Hiçbir fikrim yok.
Hımm.
PlayStation oynamıyor musun hiç?
Yok.
Bunu bilmek için PlayStation oynaman gerekiyor ya. Yoksa bilmen zor, evet.
Evet.
Evet. Metal Gear olacaktı doğru cevap. O zaman sırada biraz daha <laughs> sırada biraz daha bilebileceğiniz sorular var.
Oyunu bile duymadım. <chuckles>
Onur, önce senden başlıyorum.
Evet, lütfen.
Tabii.
Onur, Trevor Phillips hangi oyunun kötü karakteridir?
Pas.
Bileme bileme.
<laughs> Pas.
<laughs> Bilemedi. Sen biliyor musun Faruk?
Yok, ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun. G T A'nın bu arada. Grand Theft Auto'nun.
Aa evet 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 hatırladım şimdi bu arada.
Evet. Bu arada senin sorun da G T A'dan.
Tamam, ben
Oynuyor
Hadi bakalım aslanım.
biraz G T A oynadım ya, G T A roleplay falan çok takıldım yani.
musun G T A? Okay.
Ama
Al işte.
Bakalım. Çok takıldıysan o zaman göreceğiz şimdi. Yeteri kadar biliyor muymuşsun?
ama isim hakkında biraz bilgim olmayabilir.
İsim değil.
Heh,
Şanslısın, isim değil ama bakalım yani bunu biliyor musun göreceğiz. G T A San Andreas'ta A S N A E B şifresini yazarsan ne olur?
bu hile falan değil değil mi yani?
Yani hile, hile, evet hile.
Hile mi?
Hile. Bu hileyi
A S
<chuckles>
yaparsan ne olur? A S N A E B.
A S N. Bu full can mıydı ya da araba araba çıkartma olabilir mi? Full can da olabilir. Ölümsüzlük ya da araba çıkarma diye hatırlıyorum da.
Maalesef yanlış cevap. İkisi de yanlış bu arada.
Neydi?
Polislerden kurtulup yıldızların silinmesiydi bu.
Aa, ben hile kullanmıyordum abi. Ben her zaman zorluklu
<chuckles>
Ben kullanıyordum da hatırlayamadım.
bir oyun.
<chuckles>
<chuckles> Helal olsun Onur. Ya Onur bir sıfır önde gidiyor şu anda ve bu soruyu da bilirse sorular
Oh,
Gel gel.
eşitlenecek. Geçiyorum bir sonraki soruya. PlayStation birde öz- <chuckles> özellikle Winning Eleven oyununda kariyeri ve atılan golleri kaydetmek için ne kullanılırdı?
Pas. <chuckles>
Yani sadece Winning Eleven gibi düşünme. Bütün oyunlarda oyunu kaydetmek için bu kullanılır.
Yani koldaki tuşlar olarak mı? Ne yani onu anlayamadım.
Bir aksesuar.
Hımm. Hiçbir fikrim yok valla.
Yok mu?
I ıh.
Memory card'tı doğru cevap. Bunu bilemeyeceğini gözlerinden anladım ben senin.
Bilmiyorum gene.
O yüzden uzatmak istemedim.
<chuckles>
O zaman Faruk, eee, bir sonraki sorun geliyor. Tekken oynadın mı hiç?
Tekken oynadım ama yani isim sorma lütfen. İsim sorma. Bir puan alayım şu Onur'la eşit duruma geleyim.
Hmm, bu da isim. Bu da isim.
<chuckles>
Tekken üçte hangi karakteri alırsan rakibine ateş fırlatabilirsin?
İsim olarak yok ama karakter olarak büyük ihtimal hatırlarım ama isim olarak yok.
Yani böyle küt saçları olan sokak dövüşçüsü bir abimizdi bu arkadaş.
Yani hatırlarım. Büyük resmini görsem direkt hatırlarım ama isim olarak yine yok. Yani resmini göstersen yine isim gelmez bana.
Okey, o zaman bu soruda yapacak bir şey yok. Cevap Paul'du.
Pas, pas.
Paul.
Aynen.
Evet.
Paul.
Onur, senin soruna geçiyorum. Chloe Price hangi oyunun karakteri?
Evet. O ne?
Oynadın mı hiç?
Ha.
Chloe, Chloe Price.
I ıh.
Hiç böyle bir karakter hatırlıyor musun?
I ıh.
Sen, sen direkt PlayStation oynamıyorsun galiba anladığım kadarıyla.
I ıh. En son ortaokul altıda okuldan kaçtığımda gittim yani. En son o da. <chuckles> O yüzden.
Bu oyun da PlayStation'ın en ünlü hikayeli oyunlarından biridir. Life is Strange. Ee, ana karakterdi.
Bilmiyordum.
Peki, geçiyorum. Faruk, ee, bu zor bir soru ama bence aynı Onur'un yaptığı gibi sallayarak bulabileceğim bir oyun.
<sighs> Hadi bakalım aslanım.
The Game Awards iki bin on dokuzda yılın oyunu ödülünü hangi oyun kazanmıştır? Yani iki bin on dokuzdaki en iyi oyunu düşünmeye çalış.
iki bin on dokuz. Şu an ona ona direkt odaklandım zaten. iki bin on dokuz.
LOL. Ya.
Hayır.
<laughs>
Bence değil.
<chuckles>
Abi şuradan bir böyle hikaye oyunu mu yoksa espor oyunu mu?
O yıl içinde çıkmış olması gerekiyor Onur.
Öyle bir feedback vermeniz yok mu?
Tamam, ufak ufak bir şey yapayım.
Aynen.
Sürekli birilerini kesiyorsun. İlerleyip ilerleyip birilerini kesiyorsun.
Assassin's Creed olabilir mi?
Değil. Assassin's Creed değil.
Bir tane daha vardı bir oyunda God of War.
O da değil. Yok. Yine yine iki cevap hakkı verdim sana ama olmadı maalesef. Doğru cevap Sekiro olacaktı.
<laughs>
Sekiro'yu duymuşsundur diye tahmin ediyorum.
Oy.
Bayağı da Twitch'te
Evet duydum duydum.
Doğru doğru.
falan da oynandı.
Ben oynamıştım ama aklıma hiç gelmemişti.
Ama o, o gelmedi benim. Benim de hiç aklıma gelmedi. Ya biliyorum oyunu ama ne bileyim.
iki bin on dokuzun en iyi oyunu olduğunu da hatırlıyorum ama aklıma gelmedi. <chuckles> İyi ki bana sorulmamış soru.
Geçiyorum senin soruna Onur. Warcraft serisinin ilk oyununun adı nedir? Yani Warcraft birin.
Warcraft bir.
Evet, o kadar basit değil tabii ki. <chuckles>
<chuckles> Yok abi. Ya gel ya yok yani.
Yok mu? Gelme. Orcs ve Orcs and Humans olacaktı doğru cevap. Faruk, Fortnite oynadın mı hiç?
Yani ben Fortnite oynadım ama çok böyle çok az oynadım. Ama genellikle hep izledim. Böyle yayıncılar falan evet.
Hep izledin.
İlk çıktığında falan çok fazla izlemiştim.
Hmm. Yani oynasan yüzde yüz bileceğim bir soru. Soruyorum.
Tamam.
Fortnite'ın oyun içi para biriminin ismi nedir?
Abi yok. Bir dakika.
Hani mesela işte Zula'da Zula Altın, LoL'de R P falan ya.
Evet.
O.
Şey olabilir mi? Fortnite Cash falan olabilir mi?
Yok.
Fortnite altında mı bitti?
Sa- <chuckles>
<chuckles>
V-Papel'di oyun içindeki para biriminin ismi.
İyi yapalım.
Ya bence çok kolay bir soruydu ama.
Aa, oynamadığım için bilmiyorum.
Anla ki.
Evet, oynamadığın için bilmiyorsun. Ee, Onur, geçiyorum senin soruna. Doktor Neo Cortex, Coco Bandicoot ve Aku Aku hangi oyunun karakterleridir?
PlayStation oyunu mu? Yoksa?
Evet. <chuckles>
Ya abi bilerek mi yapıyorsun? <chuckles> Yok yani pas.
<chuckles> Sana özel. Pas mı?
Yep.
Faruk sen sende bir şeyler canlandı mı?
Ben de PlayStation yok abi.
Var mı? Sende de yok.
Çalışmadığımız yerden geldi.
Cevap Crash olacaktı. Crash Bandicoot. O zaman son sorularınıza geliyorum artık.
Ha,
Son oyun sorularınıza geliyorum. Ee, sonra da Joker sorularımız olacak. Faruk, FIFA iki bin sekiz kapağında Barcelona'dan hangi oyuncu vardır?
evet.
Al, senin döneminden bir soru sana.
Tamam bir dakika.
Puyol'la aynı takımda oynamış bir oyuncu bu.
Bunda da bir dakika.
Yani şunu düşün. Abi şunu düşün. FIFA'nın kapağında olabilecek kadar iyi bir oyuncu bu.
Messi.
Messi değil. Messi o dönem o kadar iyi değildi. iki bin sekizden bahsediyoruz. Bir hak daha verdim sana.
Hmm,
Hadi tek bir şansın daha var.
O zamanlar Ronaldinho orada mıydı ya? Ronaldinho olabilir mi?
Ronaldinho olabilir. Doğru cevap Ronaldinho.
Değil mi?
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ve bir bir yaptın durumu.
Sonunda.
Evet Onur.
<chuckles>
İpler hala senin elinde çünkü bir sorun daha var.
Tabii.
Hala şansın var. Tüm zamanların en çok satış yapan oyunlar listesinde en uzun süre lider olan oyun hangisidir?
Benim bir cevabım var.
Bunu Onur bir cevaplasın, bulamazsa.
Düşünüyorum.
Yani en çok satan oyunu düşüneceksin ya. En çok satan ve çok oynanan, çok uzun süre lider kalabilecek kadar çok bilinen.
Yani oynadığım iki üç oyun var veya izlediğim. Aklıma bir tek onlar geliyor.
Ya onlardan biridir zaten.
Ee, o zaman ne bileyim ee, God of War.
Değil.
Değil bence de.
O zaman başka bir şey gelmiyor aklıma pek.
Gelmiyor mu? Abi bence, bence basitti.
Ben söyleyeyim mi?
Bence basitti bu soru.
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
C S G O.
Söyle. A, hayır.
Değil mi?
Değil.
Kapa oğlum yayını. <chuckles>
Değil. <chuckles> Hayır değil.
C S G O benim bildiğim bayağı uzun senedir.
G T A'ydı. G T A'ydı.
Yemin ediyorum G T A bak G T A sayısı içinde.
Oğlum G T A niye aç aklına gelmiyor ya?
<chuckles> iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'nda S S G'nin üst koridoru Q A hangi şampiyona kostüm istedi?
İnanılmaz. Nar.
Bravo. Bravo Onur. Ve <chuckles> Onur şu an, e, öne geçmeyi başardı. iki bir oldu durum. Yani gerçekten büyük başarı.
Abi LoL'le alakalı soru ya. <chuckles>
Peki Onur, e, birazcık LoL'le alakalı muhabbet de edelim. Bu zamana kadar senin, e, oyunda favori kostümün diye bir şey oldu mu?
Tabii.
En sevdiğin kostüm hangisi?
Yani şu an oyunda olan mı yoksa?
Oyunda olan. Hı hı.
Hı.
Düşünüyorum. Yani Irelia biliyorsunuz oynamayı çok sevdiğim bir karakter. Onu bayağı, onun kostümleri çok hoşuma gidiyor. Hatta birçoğu. Ama bu en son çıkan Vahşi Batılı Irelia galiba en sevdiğim kostüm.
Peki sen Worlds'te şampiyon olsan, hani bir kostüm seçmen gerekiyor Worlds'te şampiyon olduktan sonra. Şu, şu şampiyona kesin kostüm çıkarırdım dediğin bir şampiyon var mı?
Eğer Worlds'te şampiyon olsam ve Worlds'te bir kere Rengar oynama şansım olsa ve oynasam direkt Rengar'ı çıkartırdım ne olursa olsun.
Doğru tabii Ra- Ragnar Rengar.
Aynen.
Onu unutmamak gerek.
Oradan kazandırırdım. Aynen. Ama eğer öyle olmasaydı, çünkü Rengar oynamak zor yani. Öyle bir şans almak.
Aynen.
Yani şu an zaten kariyerimde bile bir kere oynayamadım da. Worlds'te oynamak.
Ya bu oynamışken sen de oynarsın bence.
Yani tabii neden olmasın. Eğer öyle ol- olmadığını varsayarsak Jayce falan herhalde.
Yani güzel cevaplar. Bence güzel karakterler. Onu da söylemiş olayım. Ve hani hazır LoL konuşmuşken bir de bilgi vereceğim. Ee, Maximum Mobil Dijital Kod Market içerisinde LoL R P kod alışverişleri gerçekleştirilebiliyor bildiğiniz üzere ve bu alışverişleri Maximum Gaming Kart ile gerçekleştirdiğinizde harcama yaptığınız tutarın yüzde beşi size Gaming puanı olarak geri dönüyor. Bu kazandığınız Gaming puanı yine Maximum Mobil Dijital Kod Market içerisinden gerçekleştireceğiniz LoL R P kod alışverişlerinde kullanabiliyorsunuz ve Maximum Mobil uygulamasını indirip anında karta sahip olarak hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve senin soruna geçiyorum Faruk.
Tabii.
Eşref Dayı karakteri senin bildiğin yerden geliyor.
<chuckles>
Nerelidir?
Eşref dayı. Eşref abim nereden? Eşref abim nereden? beş yıldır onu kullanıyorum ama Eşref abimin nereden geldiğini bilmiyorum. Onun için sallayacağım bunu da.
Nereyi çağrıştırıyor sana mesela baktığın zaman?
Biraz daha doğu tarafını ça- çağrıştırıyor. Genellikle zaten karakterlerin çoğu doğu tarafında falan oluyordu. Yani böyle o, o taraflardan falan e, isimleri falan geliyordu. Ben buradan ne diyebilirim? Yine böyle bir Adana Gaziantep diyeceğim ama burada da tutmayacak gibime geliyor. Onun için e, ona şey diyeceğim. Birazcık, birazcık ipucu istiyorum sadece.
Yani hani birazcık ipucu. Onur verelim mi ipucu?
Evet.
Sen söyle.
Verelim. Oyun
Bir şans mı?
Pek,
boyunca verdik zaten. <chuckles>
Hayır.
pek gönülsüz, pek gönülsüz söyledin ama batıya gitmen gerekiyor.
Ben...
Doğuyla alakası yok.
Hmm. Şimdi hiç kafamdaki bir şey vardı, o da gitti tamamen. Yok, pas.
Yani zaten aslında Adana Gaziantep dediğin için onu cevabın olarak almak gerekiyor. İzmir Ödemiş'ti cevap. Yani baya baya, e, uzak, Adana ile Gaziantep'le hiç alakası olmayan bir yer.
Ya, oldu ya. Abi kötü oldu ya, bunu bilmemek bayağı koydu yani bana.
Linç.
<chuckles> beş yıldır Zu- Zula'nın açıldığı günden beri oynuyorum ve bunu bilmemem bayağı kötü olacak benim için. Yapacak bir şey yok. Bakalım.
Peki seninle de birazcık, e, Zula üzerine muhabbet edelim. Ya benim Merak ettiğim şöyle bir şey var. Yani oyunda en sevdiğin silah, en çok meta olmasını sevdiğin silah hangisi?
Ya ben eee A U G A üçtü. Şu anda hala metada ama şu anda üstüne M P T diye bir silah daha geldi. Eee, çok eskiden de mesela şu anda yeni olarak soruyorsanız A U G, eskiden de M dört yüz altmış sekiz vardı. Onu kullanıyorduk. O bayağı iyiydi. Onun için M dört yüz altmış sekiz diyeyim hatta bu soruya.
Ben de.
Peki en s- sen de mi?
Aha.
<chuckles>
Zılacı ya. Zılacı yapacağım onları.
<chuckles> Peki en sevdiğin harita hangisi? Ve neden?
Gaziantep.
Neden peki?
Gaziantep. E çünkü e, biraz daha taktiğe dayalı bir map Gaziantep. Zula'da en çok taktiğe dayalı maplerden bir tanesi o. Ve taktik olduğu için de bir e, gayet takım olarak iyi oynuyoruz. Takım olarak iyi oynadığım için ben de iyi oynuyorum ve rahat hissediyorum kendimi. O için Gaziantep abi.
Bayağı iyi bir cevap. Yani ben de F P S oyunlarında, eee, taktik gerektirmeyen haritaları hiç sevmiyorum.
<chuckles>
Öyle diyeyim.
Böyle koşup vurma falan.
Şimdi normalde ona başka bir şey diyoruz da, eee, taktik gerektirmeyen desek daha doğru olacak.
Evet.
Tabii, eee, bu kadar Zula'dan bahsetmişken Maximum Gaming Kart'ın Zula için avantajları da var. Onlardan da bahsetmek lazım bence. Maximum Mobil Dijital Kod Market içerisinde Zula Altın alışverişleri de yapılabiliyor. Ve Maximum Gaming Kart ile bu alışverişlerde harcama yaptığınız tutarın yüzde beşi yine size gaming puan olarak geri dönüyor. Kazandığınız gaming puanları aynı diğer alışverişlerinizde olduğu gibi Maximum Mobil Dijital Kod Market içerisinden gerçekleştireceğiniz Zula Altın alışverişlerinde kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten, eee, Zula Altın alanlar için çok değerli bir avantaj. Yani bugüne baktığımız zaman Eşref Dayı'yı da bilemeyerek kaybetmeyi hak ettim bence Faruk.
Bence de, bence de.
<chuckles>
Onun için bir şey demiyorum yani. Sustum şu anda. Utanıyorum.
Yani başta biraz trash talk yaptın. Kazanacağım falan dedin ama ben bu kadar kötü bir performans beklemiyordum senden.
S Club.
Ya bilmiyorum, ben de böyle biraz zorlu geldi cidden. Ben hani biraz daha hani zor dediniz ama ben o kadar zor beklemiyordum. Hani dedim ki şey böyle orta seviye olur.
<chuckles>
Biraz sallasam ucundan tutar gibisinden düşündüm. O için öyle iddialı konuştum. Ama zaten Onur'u ben kazandığını bu arada hala kabullenmiyorum. Bir tanesi sallayarak tutturdu zaten.
Ha, ben bilmem.
Ben hayatta ben bunun rövanşını da istiyorum zaten.
Ben ağlama yok. Ağlamak istemiyorum. Hadi hadi.
Ben Onur'u ka- ben şu anda beraber olduğumuza inanıyorum.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Onun için benim için de hiçbir sıkıntı yok.
Yak.
Yani senin, senin bildiğin soruda da ben sana dünya kadar yardım ettim şimdi.
Ya öyle bir şey yok abi.
Nasıl yok ya?
Yok.
Yani günün sonunda centilmence Onur'u tebrik etmek lazım bence.
Evet, Onurcuğum eline koluna sağlık.
Senin de kardeşim.
Ağzına sağlık tekrardan.
İkinize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten, eee, güzel bir yarıştı. Bol düşünceli, <chuckles> az cevaplı bir yarıştı. <chuckles> Tebrik ediyorum ikinizi de bunu başardığınız için.
Galiba en kötü seriyi biz yaptık galiba.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
<chuckles>
Ama onun yanında bol bol da güldük. O da bence önemliydi.
Evet.
Bugün, eee, Galatasaray Espor'un Zula takımından Maxic ve League of Legends takımından Ragner benimle birlikteydi ve Maximum Gaming YouTube kanalında bugünlük bu içerikten de bu kadar diyoruz. Ben Christopher Tombalık Makarna Willikens. İleriki içeriklerde yeniden görüşmek üzere. Maximum Gaming'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.